Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet, bugün önümüzde bir sürü güzel oyuncak var. Bu oyuncaklar neler?
Bunlar Haida markasının M on dediğimiz kare filtre ve drop-in filtre sistemleri.
Hı hı. Evet, burada böyle bu sefer gördüğünüz üzere bir sürü ekipmanla geldik karşınıza. Çünkü gerçekten çok böyle verimli bir sistem bu drop-in sistemi, birazdan bahsedeceğimiz ve birçok farklı sistemi de beraber kullanmanıza izin veriyor. Şimdi genel itibariyle birazcık bahsedelim. Haida uzun süredir filtre üretimi yapan bir firma zaten. Biz de satıyoruz.
Evet, yak, aynen yaklaşık olarak da altı yedi yıldır da Türkiye'de var filtreleri.
Hı hı. Genel itibariyle bizde polarize ve N D olarak iki tane farklı tipte şeyleri vardı, filtreleri vardı. E tabi genel itibariyle aslında hani uzun süreden beri bu özellikle N D filtreler veya polarize veya diğerleri fark etmiyor.
Evet.
Hep böyle biraz fotoğraf tandanslı üretilen şeylerdi değil mi?
Evet.
Neden? E çünkü videografi dediğimiz şey özellikle halka inmesi <laughs> değil mi?
Evet.
Biraz daha yakın bir süreçte. Genel olarak böyle profesyonel sinema sektöründe veya işte belgesel, T V çekimlerinde olduğu için bu tarz böyle N D filtrelerden veya diğer özellikli filtrelerden çok ihtiyacı olmuyordu insanların. Hani en fazla ne oluyordu? Manzara fotoğrafı falan çekenler ihtiyaç duyuyordu.
Aynen, uzun pozlama için vesaire.
Aynen. Aynasız fotoğraf makineleri aslında gündemimize girdiğinden beri ufak çaplı prodüksiyonlar için de gerekli olan sistemler mevcut. Çünkü sinema sektöründe veya belgeselde aslında bu filtre sistemleri gerçekten çok pahalılar.
Evet.
Yani böyle özel değil mi? Çantaların içinde taşıyorlar.
Evet.
Son derece böyle güvenlikli pelikan kutuların içinde.
Evet. Aynen.
Hani başlarına bir şey gelmesin diye. E biraz da tabii ulaşılması bunların güç.
Evet.
Ama hani bu tarz sistemler görece uygun fiyatlarıyla ve özellikle sinema veya belgesel sektöründe de iş görecek modelleriyle aslında bayağı tatmin edecek ürünler.
Aynen.
Şimdi niye drop-in denmiş? Birazcık ondan bahsedelim.
Niye drop-in? Aslında isminden de anlaşılacağı gibi bu filtre sistemine böyle u-, yukarıdan bir şekilde drop olarak takılan bir filtre sistemi.
Bırakıyoruz ve tıklıyor.
Aynen. Hemen bu şekilde görebilirsiniz zaten, mandallıdır. Üstten bırakırsınız direkt oturur. Bunlar aslında bizim bildiğimiz standart o yuvarlak filtrelerin aynısının bu sisteme uyarlanmış hali aslında.
Hı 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 hı.
Kare filtre sisteminden biraz farklı sistemler.
Hı hı.
Bunlar gene yuvarlak dediğimiz gibi burada da yine farklı özellikte olanlar var. İşte polarizesi, kızılötesi, N D'si, gradient N D'si gibisinden farklı versiyonları mevcut.
Hı hı. Peki şimdi şöyle bir şey var. Hani görünüş itibariyle yuvarlak filtreler bunlar görüldüğü gibi.
Aynen.
Ama dediğimiz gibi drop-in diye farklı bir sistem. Şimdi eski sistem ya da konvansiyonel sistemde neydi bu? Lens çapımıza göre bir tane filtre alıyorduk.
Evet.
Onu böyle haydır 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 habire şey yapıyorduk, vidalıyorduk.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra polarize ise polarize ayarlıyorduk. İşte eğer variable N D ise, yani değişken N D ise N D'yi uygun dereceye getirip kullanıyorduk. Şimdi bunlarda tabii şöyle bir şey var.
Evet.
Genel itibariyle sistem hep fix, yani sabit.
Aynen.
Yani kare olabilir, dörtgen olabilir ya da bu drop-in sistemi olabilir. Bunlardaki çaplar aynı.
yüzde yüz, yüzde yüz elli ya da buradaki sistem gibi oluyor.
Aynen. Evet.
Bunun dışındaki değişken nedir?
Lensimize takacağımız olan adaptör aslında. Bu sistemi monte edeceğimiz adaptör değişken.
Adaptör. Yani bu ne demek oluyor? Aslında sistem sabit. Yani bunun herhangi bir şekilde şöyle gösterelim.
Aynen.
Şu sistem arkadaşlar sabit gördüğünüz üzere.
Aynen.
Bu sistem sabit olduğu için doğal olarak lens çapınızın pek bir önemi yok.
Çok geniş çaplı lenslerde anca bunu kullanamıyoruz.
Hı hı.
O da yaklaşık olarak doksan yüz milimetre üstü falandır muhtemelen.
Üst. Yani bizde zaten aynasız makinelerde böyle yetmiş yedi civarında, seksen iki belki.
Aynen, seksen iki bile çok zor yani, çok yok, nadir var. Yani o yüzden çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz birçoğunu lensinizde.
Tabii doğal olarak bu sistemden bahsetmeden önce detaylı olarak kutu içeriğinden bahsedelim. Şimdi kutu içeriğinden en büyük çıkan şeylerden bir tanesi şu, çok güzel. Gerçekten hoş bir hard case çıkıyor.
Evet.
Yani görece tabii ederi birazcık yüksek olan bir sistemde başına bir şey gelmesini istemiyorsunuz. Böyle gayet güzel hard case geliyor. Aksesuar gözü de var. Bunun dışında ne var?
Aksesuar gözü demişken işte aksesuar olarak bir tane, e, kapak çıkıyor, lens kapağı.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane bu filtre sistemi normalde ikilidir. Yani iki tane kare filtre takabilirsiniz.
Hı hı.
Buna üçüncüyü takmanız için bir aparat çıkıyor. Yani üçlü sisteme dönüştürmeniz için.
Hı hı.
Filtre tutucunun kendisi çıkıyor. Bir de filtre tutucu boşken, yani üzerinde bir filtre yokken ışık sızmasını engellemek için şöyle boş bir light bariyer dediğimiz, yani ışık bariyeri çıkıyor.
Hı hı. Böylece ne oluyor? Herhangi bir filtre kullanmadığınız zaman sağdan soldan gelen ışık, ışık kaçışlarının önüne geçecektir bu sistemde.
Evet.
Peki şimdi tamam, ben bu kiti aldım. M on filtre kiti.
Aynen.
Direkt lensimi uygulayabiliyor muyum?
De, uygulayamıyorsun abi. Bir de senin kullandığın lense göre şu filtre adaptörünü alman lazım.
yetmiş yedi milimetre filtre çapına sahip bir tane lensimiz var. Şöyle bir ekstra da adaptör aldığımızda uygulayabiliyoruz.
Aynen. Evet.
Zaten onu uygulama sistemimiz aynı normal geleneksel filtreleri takar gibi takıyoruz. Daha sonra da bu sistemi üzerine oturtuyoruz.
Aynen.
Yani aslında bayağı hızlı bir şekilde oturtulabilen bir sistem. Plastik bir sistem değil arkadaşlar. Bu bayağı alüminyum yapmışlar.
Evet.
Drop-in filtreler de çerçeveleri tamamı alüminyum. Yani bu da daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır.
Tabii. Hı hı.
Filtre adaptörümüzü, daha doğrusu bu sisteme uygun adaptörümüzü taktıktan sonra şu gördüğünüz filtreyi getiriyoruz, oturtuyoruz ve işimiz aslında bu kadar.
Aynen.
Direkt sistem oturdu. Yapacağımız şey nedir? Işık bariyeri dediğimiz parçayı çıkartıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Uygun filtremizi yukarıdan aşağı doğru bırakıyoruz. Yani aslında çok kolay bir şekilde oturuyor. Aslında böyle baktık. Böyle tak diye oturdu ve bir daha ondan sonra çıkmıyor.
Evet.
Hatta şöyle yapalım. Ters bırakalım. Şu an baş aşağı bakıyor ve hiçbir şekilde düşme ihtimali yok.
Aynen.
Bu da sistemin güvenliği için önemli.
Aynen.
Peki şimdi başta birazcık bahsettik ama hani burada bu kadar çok ürün var. İlk önce mesela drop-in'lerden örnek verelim.
Aynen.
Drop-in'lerde hangi tip filtrelerimiz var?
Drop-in'lerde şu an yaklaşık olarak altı çeşit filtremiz var abi.
Hı hı.
Bunlardan işte Mist Black dediğimiz şu an en moda olan filtrelerden biri.
<laughs>
Sinema sektöründe kullanılan filtrelerden biri var.
Şey yapalım bir, hani aslında burada araya gireyim. Sen kullanıyorsun bunu genel itibariyle.
Evet.
Hani ha, burada filtreleri tek tek incelemeyeceğiz. Başka bir videoyu bırakıyoruz onu ama bu Mist Black'ten birazcık bahsedelim. bir bölü dört ve bir bölü sekiz yoğunluğunda var.
Yoğunluğunda.
Nedir bunlar ve Mist Black niye güzel bu kadar?
Evet.
<laughs>
Mist Black aslında bizim günümüzdeki kameraların, dijital kameraların verdiği bir netlik ve bir keskinlik vardır. Bu aslında sinema sektöründe her zaman tercih edilmez.
Hı hı.
Biraz soft bir görüntü istenir. Onun için kullanılır. Hafif böyle sisliymiş gibi bir etki verir. Işıklarda bir harelenme olur vesaire.
Hı hı.
Ee, bu etkiyi almamızı sağlayan filtre dediğim gibi daha çok sinema sektöründe kullanılıyor şu an.
Peki keskinlikten veya detaydan kaybediyor muyuz bunlarda?
Yok, kaybetmiyoruz.
Kaybetmiyoruz. En güzel özelliği o değil mi?
Gayet aynen. Yine o keskinliği, detayı koruyor.
Hı hı.
İşte bunun yoğunluğu da bir bölü dört, bir bölü sekiz de işte bunun ne kadar yoğun olup olmayacağıyla alakalı. bir bölü dört daha yoğun.
Yani fil-, filtre aslında ışık yoğunluğunu arttıracak bir mekanizma, yani şeye sahip aslında. Yani yoğunluk orada, ışık miktarı sanki böyle artıyormuş gibi görülüyor.
Aynen.
O yüzden de böyle çok güzel şeyler veriyor. Birkaç tane örnek şimdi geçecek zaten sizin önünüzden.
Evet.
Biz bu Mist Black'i çok sevdiğimiz için spesifik ona böyle ufak bir yer ayıralım dedik.
Evet.
Bunun dışında Clear Night var, Infrared var.
Aynen. Evet.
Başka ne var?
İki adet N D var. Biri sabit, biri gradyen olarak.
Hı hı, bu drop-in'lerde okey.
Aynen. Bir de polarize filtre var.
Okey. Şimdi bir de şeyden de bahsedelim. N D filtrelerde skala çok geniştir ama fotoğraf üzerine kurgulandığı için sistem uzun süredir, uzun yıllardır. Doğal olarak hep belirli geçirgenlikte N D'ler oluyor. Ama tabii ki bu az evvel bahsettiğimiz sektörlerde daha çok yayılınca ve küçük böyle girişimlerle büyük işler yapılmaya çalışıldığında burada da neredeyse yirmi stopa kadar, hatta neredeyse değil yirmi stopluk N D filtreler de var.
Evet.
Keza yine kareleri de işine katarsak,
Aynen. Bir stopa kadar da düşürebiliyoruz.
yani bir stopla yirmi stop arasında ciddi bir şeyde, range'de, aralıkta N D filtre kullanma avantajınız olacak.
Evet.
E, gradyenlerden bahsettik. Polarizeden mesela az evvel bahsettik. Herkesin aklında şu şey var, soru var.
Evet.
Ben bunu böyle oturttuğum zaman bu yarı dörtgen bir mekanizma. Nasıl şey yapacağım, polarizeye müdahale edebileceğim? Çünkü normalde polarizenin yanlarında bir çubuk olur böyle, değil mi?
Evet. Aynen.
O çubuktan böyle hareket ettirirsin. Ama bu sistemde öyle bir girinti yok gördüğünüz üzere. Tam tersi üst tarafta böyle bir dişli sistemi yapmışlar. Bu herhangi bir şekilde oturttuk mesela sistemin üzerine. Daha sonra şuradaki bir dişli mekanizmasıyla polarizeyi istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. Bu büyük bir kolaylık. Yani yan taraftan böyle döndürmüyoruz da üst taraftaki dişli sisteminden döndürebiliyoruz.
Aynen.
Bu bayağı güzel ve keyifli. İşinizi biraz da kolaylaştırıyor. O yüzden drop-in'lerde nasıl olacak bu sistem demeyin, bu şekilde çalışıyor. Peki karelere geldiğimiz zaman, dörtgen ve karelere geldiğimiz zaman seçeneklerimiz nedir?
Karede de yine dörtgen ve karede. Şimdi dörtgen ve kare niye diyoruz?
Hı hı.
Şöyle bir yüzde yüz dediğimiz tam kare filtreler var. yüzde yüz elli dediğimiz şu şekilde dikdörtgen filtreler var.
Hı hı.
Burada şöyle, şimdi karede dört alternatifimiz var. Biri N D, biri Black Mist dediğimiz az önce bahsettiğimiz, bir infrared, bir de sirküler polarize çıkıyor. Buna yüzde yüz ellide ekstra olarak bir de işte gradient N D'ler var. Bunda soft ve hard olarak iki farklı versiyon var.
Hı hı.
Yani sert bir geçiş ya da yumuşak bir geçiş yapabiliyor.
Peki yani neden yüzde yüz elli? Ondan bahset istersen.
yüzde yüz elli şöyle, hem gradient olması aslında burada gradient niye yok kısmına geliyor aslında orada mevzu.
Gradyenlerde. Hı hı.
Çünkü gradient olması için alanın büyük olması lazım. Öbür türlü şey oluyor, böyle anında bir geçiş oluyor. Videonun ya da fotoğrafın böyle belli bir kısmında N D var, belli bir kısmında N D yok oluyor. O araları kullanamıyoruz. E, tabii büyük olunca o aralar biraz daha fazla olduğu için daha rahat bir şekilde kullanıyoruz. Ya da ikinci bir alternatifte ona uygun bir matte box'ınız varsa sinema sektöründe ona takabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, yandan direkt slide şeklinde sokuyoruz.
Aynen. Şöyle yüzde yüz elli de şöyle şık bir kutuda geliyor zaten filtre.
Bu karelerin hepsi zaten metal kutuların içine geliyor.
Metal. Aynen, metal kutularda geliyor. Az önce bahsettiğim mesela gradient N D'lerden biri ki bu hard gradient N D'lerden, yani anlık olarak geçiş yapan, şöyle sert bir şekilde şöyle görebilirsiniz zaten.
Hı hı.
Üst kısmında herhangi bir şekilde filtre yoktur. Diğer kısmında şu şekilde bir siyah bir filtre vardır. Bu da direkt olarak sistemin hemen ön tarafına oturtuluyor. Şöyle göstereyim ben, şu şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde tutuyor. Bunu isterseniz N D'yi sizin istediğiniz yöne göre çevirebiliyorsunuz. Bu sistemin dönmesinin aslında ana sebeplerinden biri bu.
Hı hı.
İsterseniz sağdan sola, isterseniz yukarıdan aşağı yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da işte filtreyi mesela aşağı doğru biraz daha kaydırarak N D'yi daha yoğun görebiliyorsunuz. Ya da daha az görmek istediğinizde tam tersi şekilde yaparak daha az görebiliyorsunuz.
Mesela uzun pozlama yapmanın dışında şöyle bir sıkıntı var fotoğraf çekerken de ya da videoda da aynı şey geçerli. Gökyüzü patlayacaktır doğal olarak. E şimdi o gökyüzünün patlamasını gidermek istiyorsunuz ama bu sefer aşağıdan da detay almak istiyorsunuz. Neden? Siz komple bir tane sabit N D'yi kullanırsanız mesela özellikle video çekerken doğal olarak her yer daha karanlık olacaktır. Fotoğraf çekerken de aynı şey geçerli. Burada özellikle tipine göre, yani bu soft var, hard var.
Evet.
Bir de reverse dediğimiz var.
Aynen.
Yani daha sert geçişli olan var, yumuşak geçişli var, bir de ters geçişli olanlar var.
Evet. Evet.
İşte sert geçişlerde ufuk çizgisine tam denk getirirseniz gökyüzünden çok ciddi detay alırken yeryüzünde karanlık kalmasının önüne geçersiniz.
Evet.
Mesela reverse'de neydi olay?
Reverse'de de tam tersi şöyle, örneğin o mesela gece vesaire kullanılabilir.
Hı hı.
Siz biraz daha işte yıldız pozlama vesaire yapıyorsanız kullanılabilir. Gökyüzünü yumuşak alıp ortayı sert alıp geri kalanı dümdüz bir şekilde almanız için, yani boş bir filtre geliyor, çok serte geçiyor, çok sertten tekrar yumuşağa gidiyor.
Hı hı.
Aslında ters gradient diye geçiyor.
Bu herhalde şeyden olabilir. Hani her ne kadar ışık kirliliğinin çok az olduğu yerlerde biz yıldız pozlama yapacaksak bile özellikle modern dünyada pek ondan şey yapamıyoruz, kaçamıyoruz. Orada mesela baktığınız biraz ışık kirliliği var, değil mi? O sert kısmını orada bırakıp gökyüzünün daha rahat pozlanmasını sağlayabilirsiniz.
Evet.
Yani örneklerden bir tanesi bu.
Evet.
Güzel, yani yüzde yüz elli, yüzde yüz kare filtrelerimiz ve drop in filtrelerimiz bu şekilde. E, genel itibariyle şey. Peki neden böyle bir sistem alalım?
Neden böyle bir sistem alalım? Aslında şöyle. Birincisi sizin farklı farklı birçok lensiniz vardır ve çapları birbirinden farklıdır. Şimdi birden fazla filtre almaktansa tek filtre alıp bu sistemle birlikte, yani adaptörü alırsınız yetmiş yedi, altmış iki, altmış yedi gibi farklı çaplarda. Sadece adaptörleriniz lensin üzerinde durur, bu sistemi çıkartır, diğer makine, diğer lens takarsınız.
Hı hı.
Ondan çıkarır, diğer lense takarsınız. Yani bu filtrelerden birkaç tane almak zorunda kalmazsınız.
Yani mesela şeyde günümüzde böyle step up'la falan çözmeye çalışıyoruz bunları. Elbette tabii biraz daha makul gibi görünse de özellikle işiniz birazcık hızlıysa o step up'lar da çözmek mümkün değil. Çünkü habire step up değiştirip filtreyi çıkarıp takmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir de en kötü yanlarından bir tanesi ne oluyor orada?
Orada step up'lar sıkışıyor.
Sıkışır. <laughs>
Yani step up'lar çok aşırı kaliteli bir şey almadığınız sürece genelde çoğu sıkışıyor. O yüzden çok sıkıntı bir durum oluşturabilir filtreniz için de.
Yani ayırmanız imkansıza dönüyor yani gerçekten.
Aynen, yani step up step up'a sıkışsın ama filtreniz step up'a sıkışırsa orada biraz sıkıntı olabiliyor.
<laughs> Yani hobistseniz belki bunu tolere edebilirsiniz ama hani gerçekten birazcık da işi profesyonelce yapıyorsanız ya da işinize daha çok eğiliyorsunuz, bu birazcık can sıkacaktır.
Evet.
Hani özellikle bir dağın başına gittiniz, çok güzel bir pozlama yapacaksınız. Nemrut'a çıktınız yani orada sıkıştı, yanınızda da ekipman yok. Haydi böyle o fotoğrafı çekemeyeceksiniz ya da uygun ışık koşullarını bekleyeceksiniz belki saatlerce.
Aynen. Ya da bu işte de başınıza gelebilir. Bir iş çekiyorsanız profesyonel anlamda işinizi çokça uzatacak bir durum, yani sıkıntıya sokacak bir durum.
Tabii orada haldır haldır böyle ben buradan filtreyi sökeyim diye uğraşırsanız birazcık böyle farklı bakışlar üzerinizde yoğunlaşabilir tabii haliyle.
Evet. Evet.
Peki bunun dışında şey de bir güzelliği daha var bunun. Mesela hem kare hem drop-in filtre olduğu için drop-in'i kullanabiliyoruz.
Aynen.
Yani bu işte direkt aslında drop-in ne diyebiliriz? Bırak düşsün.
Bırak. Bırak. <laughs> Ha, bırak.
<laughs> Bırak düşsün ya da bırak girsin diye. Yani bu sistemi kullanırken mesela ben hem ben polarize kullanmak istiyorum. Ee, örneğin uzun pozlama yapacaksınız. Polarize filtre ile birlikte N D filtre kullanmanız lazım.
Aynen.
Şimdi mesela polarizemizi bir şekilde oturttuk sisteme.
Evet.
E haydi diğer tip, yani eski konvansiyonel sistemde olsa ne olacaktı? Üzerine tekrar bir N D sıkıştırmaya çalışacaktık.
Evet.
O da pek başarılı olmuyor her seferinde.
Aynen. Aynen.
Burada mesela kareyi de veya dörtgeni de bir şekilde oturttuğumuzda iki tane sistem kullanabiliyorsunuz.
Burada şöyle bir şey de olabilir. Sadece sirküler için değil. Örneğin siz işte video sinema sektöründesiniz. Demin bahsettiğim işte Black Mist filtre o sektörde çok fazla kullanılıyor.
Hı hı.
E hem onu kullanayım hem N D'yi kullanayım dediğinizde yine o normal standart yuvarlak sistemde sıkıntı olabiliyor üst üste takma. Burada işte ikisini üst üste takabiliyorsunuz. Orada bir avantaj.
Evet. Adaptörü takıyorsunuz. İki tane dörtgen, yani kare ya da dikdörtgen e, filtreyi oturtabiliyorsunuz. Hani şey gerçekten çok önemli bu arada. Ben uzun süredir mesela uzun süredir biliyoruz ki senin az evvel bahsettiğin gibi hani e, sistemin avantajlarına bahsederken bahsedelim.
Hı hı.
Yani bir stop N D var.
Evet.
Şu an e, özellikle ulaşılabilir N D kategorisinde Sinematografi, belgesel, işte kısa film fark etmez. Hepsini genelleyelim. Gerçekten hani bu şeyde fiyat gamında bir stopluk ben N D pek görmedim.
Evet, ben de pek görmedim abi.
Ve çok da aranılıyor. Hani hem bizim müşterilerimiz de soruyor bunu.
Evet.
E, neden getirmiyorsunuz kardeşim diye, işte getirdik. E, netice itibariyle var. Dediği gibi Oğuz'un hani hem biraz böyle N D'ye ihtiyacınız var. Hem aynı zamanda işte o mist'i kullanacağız.
Aynen.
Black mist'i kullanacağız. E, orada patates gibi kalmamak için bu sistem gayet avantajlı olacak. Ya bir de tabii şey olayı var. Şundan da bahset istersen. Elbette piyasada fiyat yelpazesinde çok alttan çok üste kadar bir sürü farklı ürün var. Ama özellikle bu kare filtreler ve drop-in filtrelerin önemli bir noktasını değinmeden geçmeyelim bence.
Hı hı. O da şöyle, bunları genelde cam değil de plastik materyalden yapabiliyorlar.
Hı hı.
Onda da işte geçirgenlik düşüyor vesaire derken görüntü kalitesine epey bir etki ediyor.
Hı hı.
Ve aslında almak istediğiniz sonuç hüsran olabiliyor daha sonra. Çünkü bazı işte güneşin olduğu bölgelerde vesaire abuk subuk parlamalar yapıyor. Özellikle bir de çift kat koyduğunuzda bu daha da artıyor genelde.
Evet.
Bu tarz durumlarda cam filtre kullanmak çok daha bir artısı oluyor. Bir de bunların üzerinde mesela kutuların üzerinde yazıyor şu an. İşte mesela anti-reflect demiş, işte nano multi-coating demiş.
Hı hı.
Bu tarz özellikler bu aslında camların biraz daha kalitesini arttıran özellikler.
Şeyde de var galiba. Mesela N D filtrelerde de siz N D ile karartmaya çalışıyorsunuz. Yani bu belirli bir bölgeyi de olabilir.
Evet.
Bütün sahneyi de olabilir. Gerçekten o gölge ve aydınlık alanlardaki fark çok belirgin olmayabiliyor düşük kalite olanlarda.
Evet.
Özellikle buna ihtiyaç duyuyorsanız. İşte burada bu drop-in tipindeki haydaların bu segmentinde de aynı şekilde yüksek kalitede buna ulaşabiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. Diğerlerinde bu tarz problemler yaşayabiliyorsunuz çünkü o da yine sonuçlarınızı etki edecek bir şey.
Evet.
Evet arkadaşlar, drop-in filtre sistemi Haida'nın bu şekildeydi. Aklınıza takılan soruları hem videonun altında sorabilirsiniz. Aynı zamanda mağazaların tamamında bu ürünler var. Hatta denemek istediğiniz durumlarda da hani benim sistemimi nasıl oturtacak ya da nasıl taşıyacağım, kutuyu gösterdin, taşıma çantasını gösterdin ama hani çok da içime sinmedi bir göreyim derseniz gelip bize danışabilirsiniz. Size bu konularda yardımcı olacağız. Başka bir şey var mı eklemek istediğimiz?
Yok.
Okey. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.